Mi e, fayda sağlıyor? Onun dışında herhangi fayda sağladığı alanlar var mı?
Ee, özellikle yüz germede çok kullandığımız bir yöntem. E, çünkü artık insanlar operasyondan kaçar oldu.
Hı hı.
Özellikle ara yaş. Hani eğer kırk altmış arasındaysak e, operasyona yanaşmamaya başlıyoruz. Vaktimiz darsa ya da böyle bir işlem yaptırıp saklamak istiyorsak. E, buna ek olarak bazen mini e, yine muayenehane ortamında yapılabilen, mesela eskiden askılar çok ciddi ameliyathane ortamında yapılırdı. Operatörler yapardı ve çok ciddi kesilerle falan yapılırdı. İşte hayır hayır bu da yine on on beş dakikalık bir işlem.
Şimdi böyle değil ama.
Hemen e, indi dediğimiz bu çene kontüründeki yastıkçıklarımıza süliyelif dediğimiz askılar e, takabiliyoruz.
Ne güzel, ne kadar büyük bir konfor. Yani aynaya bakıyorsunuz, yüzünüzdeki görüntüden rahatsızsınız.
Ve bu kesisiz.
on beş dakikalık bir işlem sonrasında on beş dakika sonra yaşınız on beş yaş gençleşiyor.
Evet.
Şimdi peki ekranda gördüğümüz bu nedir? Bu anlat gösterilen yöntem?
Şu an cilt germe yapıyoruz.
Cilt germe. Yani anlattığınız bu yöntemle yapılıyor.
Cilt germe yapıyoruz. Evet, evet. elli yaş üstü bir hastamız. Şu an e, cilt germe yapıyoruz.
Peki sadece hanımlarda mı uygulanıyor? Beyefendiler de uygulayabiliyor mu?
E, beyler neredeyse hanımlara denk, hatta üzerinde gibi.
Ciddi misiniz? Ben programın başında hanımefendiler lütfen ekran başına dedim.
<laughs>
Halbuki beyefendiler de bu yöntemden faydalanabiliyorlar.
Yok, beyefendiler e, çok talepkarlar çünkü uzun süredir herhalde estetik konusunda kendilerini baskıladılar diye düşünüyorum.
Bizimle yarışıyorlar mı?
E, artık e, plastik cerrahi değil de medikal estetik yöntemleri ön plana geçtiği için ve beyler özellikle kesiden, ameliyattan korktuğu için böyle basit yöntemlerle önlem almak çok avantaj sağlıyor onlara.
Hı hı.
E, çok talepkarlar. Yani sadece e, radyo frekanslı fraksiyonel karbondioksit lazer değil, e, yüzlerine dediğim gibi hiç kesi iz bırakmadan, e, hiçbir e, operasyon uygulamadan muayenehane ortamında askı da yaptığımız çok oluyor.
Hemen yapılabiliyor.
Tabii tabii bunlar hemen yapılabilen yöntemler.
Peki e, bu gördüğümüz yüzümüzü on beş dakika içerisinde gençleştiren, kırışıklıklardan kurtaran bu yöntemi e, kaç yaş sonrası uygulayabiliyoruz? Çünkü bazen belli olmuyor. Çok erken yaşlarda da yüzümüzde sarkma, kırışıklık görebiliyoruz.
Evet, evet, evet. Ee, e, yaşı yok çünkü beklentiye bağlı olarak değişebiliyor.
Yaşı var mı?
Ee, bazen hemen ergenlik son- sonrası akne izlerinden dolayı cildi çok e, kötüye giden hastalarımız oluyor. Onlara çok erken yaşlarda, on beşli yaşlarda başlıyoruz yapmaya. Ee, kırklı yaş grubuna çok sık yapıyoruz. Hiçbir problem olmasa bile yapıyoruz. Cilt yenilensin, gözenekler sıklaşsın, e, tüm lekeler silinsin diye. E, ve ileri yaş grubunda da özellikle el üstleri, dekolte, sırt hem güneş lekeleri hem yaşlılık lekeleri için uyguluyoruz.
Eller de çok önemli değil mi? Aslında eller yaşımızın en büyük göstergesi. El üzerindeki kırışıklık, lekelenmeler e, yine bahsettiğiniz bu yöntemle ortadan kalkabiliyor.
El üstleri, dekolte, özellikle kollar, çiller, e, yüzümüzdeki renkli renksiz benler, sihirler.
Hı hı.
E, bunu sadece yüze de uygulamıyoruz. Özellikle genital sistem sihirlerinde insanlar yine korkar ameliyat olmaktan ya da bunu paylaşmaktan. Bu yine böyle e, üç beş dakika içerisinde kaybedilebiliyor ve acısız, ağrısız bir yöntemdir. Hani kişiyi çok zora da sokmadan e, bunu uygulayabiliyoruz.
Peki ameliyatı biz hep şundan dolayı düşünürüz. İşin cerrahi kısmını, özellikle yüzü e, o sarkmasını toparlamada kalıcı bir yöntem bildiğimiz için ona başvururuz ama onun tabii gündelik yaşama dönüşü birazcık zor. E, sizi sosyal yaşamdan koparıyor. Şimdi anlattığınız bu yöntemle sosyal yaşamdan kopmadan on beş dakika içerisinde on beş yıl öncesine dönüyoruz. Peki e, bu sistemi uyguladığımızda ne kadar süreyle bizim o e, yüzümüzdeki ışıltı, pırıltı, o sarkma toparlanacak, bizi ne kadar süre idare edecek?
Bu kalıcı bir yöntemdir. Yani o ışıltı, o e, renk, e, lekelerin kaybolması, o duru rengin oluşması hep kalır. Eğer cildi korursak, düzgün güneşten korursak, e, her zaman cildimiz lekesiz, duru, pırıl pırıl olacaktır yaşlanma sürecinde.
Yani bu sistemi uyguladığımızda e, sistem belirli bir süre cildimize iyi baktığımız zaman bizi idare edecek mi?
Tabii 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 tabii. Bir noktada cildimiz yaşlandığında tekrar bunu isteyebiliriz. E, cildimizi derleyip toparlamak için birkaç sene sonra. Ama bu e, bir seans yapılan bir yöntem. E, üst üste yapılmayan, zaten operasyon gibi bir etki bırakan bir yöntem. Bu yüzden e, cildimiz o duru haline kavuştuktan sonra düzgün bakarsak onu hep o şekilde muhafaza edebiliriz.
Hı hı. Burada da görüyoruz hastanın bilinci açık.
Tabii tabii.
Gayet rahat bir şekilde.
Şu an dudak üstü kırışıklıklarını tarıyoruz.
Ha, çok önemli bir şey bu. Sigara içenlerde mesela çok sıklıkla gördüğümüz dudak üzerinde derin çizgiler oluşur.
Mesela göz altında da öyledir. E, derin derin çizgiler vardır. Göz altına hiçbir şekilde e, botoksla giremeyiz, torbalanma yapar. E, göz altındaki o ince deri kırışıklıklar için, dudak üstündeki ince kırışıklıklar için ve e, yaşlandığımızda sıkça görülen kaldırım taşı manzarası dediğimiz derinin kare kare elastin kolajen liflerinin kırılması sonucu e, yaşlı görünmesi için, onu timsah derisi falan diye de tabir ederler. Onu kaybetmede çok çok etkin bir yöntem.
Artık e, bu tür uygulamalar o kadar çok ilerledi ki sanki yaşlılık diye bir şey yok değil mi? Hani ileri yaş var ama e, biyolojik yaşımızı değiştiremiyoruz ama cilt yaşımızı genç tutabiliyoruz.
Aslında çok önemli. E, çünkü biz artık daha doğal görüntüyle, çünkü bunların hepsi doğal, hiçbir yan etkisi olmayan, cilde zarar vermeyen e, yöntemler. Lazer bir ultraviyole e, ışını değildir, e, bir kanserojen özellik taşımaz.
Hı hı.
E, tamamen e, doğal, normal güneşin tek dalga boyunu içeren, e, ultraviyole olmayan düzgün bir ışıktır. Bu yüzden hani lazerin bir yan etkisi yoktur hastaya, e, hastaya bir zarar vermez.
Hı hı.
Bazen tedirgin olunuyor. Acaba lenfatik bezlerime zarar verir mi? Ya da bunu yaptırdım başka bir organım zarar görür mü? Hayır, yani bu sırada hasta hamile bile olsa o doğumu yapabilir.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bir e, aspirin kadar bile e, tabii tabii hiçbir yan etkisi yoktur lazerin.
Hastaya herhangi bir yan etkisi yok yani.
Bu yüzden bu tarz uygulamalarla cildi genç tutmak, doğal tutmak çok önemli. Hani herhangi bir operasyon geçirdiğimizde hepimiz düşünüyoruz. Ağız köşemin yeri değişecek mi? Düzgün bakabilecek miyim? Bakışlarım oynayacak mı? Suni bir yüzüm olacak mı?
Evet.
İzleri neyle kapatacağım? Yani E, artık operasyona tabii tabii git, yine belki ileri yaşlarda opere e- edilmek isteyecektir insan ama düzgün bir bakımla o noktaya gelmek çok farklı.
Ama bunda bu sorular rafa kalkıyor. Hı hı.
Hani bakımlı yaşlanmakla bakımsız yaşlanmak çok çok farklı.
Evet. Bir seyircimiz demiş ki annem daha önce cilt germe operasyonu geçirdi. Üzerinden zaman geçti. Bahsettiğiniz uygulamayı yaptırırsa faydası olur mu? Sakıncası var mı?
İşte demek istediğim buydu. Ee, uygulama cildini gerdirebilir ama kalitesiz bir cildin gerilmesiyle kaliteli bir cildin, bakımlı bir cildin gerilmesi arasında çok fark var. E, bu tarz uygulamaları yaptırdıktan sonra da cilt germe operasyonu yaşlandıktan sonra yaptırmak isteyebilir. O zaman daha duru, daha parlak, daha şık bir cilt gerilecektir. Ama hiç dokunulmamış bir cilt daha dediğim gibi kırışık, kuru, e, o timsah derisi yüzeye kaplı ya da lekeli bir cilt gerildiğinde aynı konfor olmayacaktır. Gerilmiş bir cilde de yapılabilir.
Evet, en çok gelen sorular arasında aslında güneş lekeleri, akne izleri var. Bir de tabii bu konuştuğumuz e, yaşlılık çizgileriyle ilgili zamana karşı direnemiyoruz. Sevgili seyircilerimiz, kırışıklıklarımız zamanla artıyor, sarkmalarımız artıyor. Aynaya baktığımız zaman gençlik yıllarımızdaki ışıltıyı, pırıltıyı arıyoruz. Artık bu mümkün. Hiçbir şeyi dert etmememiz gerekiyor. Teknoloji, tıp o kadar ilerledi ki on beş dakika içerisinde on beş yıl öncesine dönebiliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, evet. Zaman daraldı. Evet. <laughs>
Peki pahalı bir uygulama mı?
Ee, hiç pahalı bir uygulama değil. Yani şöyle bakıyorum, insanlar bu uğurda enteresan kremlere, enteresan bakım e, ürünlerine paralar harcıyorlar. E, bazen çıkmaza düşüp gereksiz yere çok genç yaşta e, tamamen benim çok anlamsız bulduğum ameliyatlar olabiliyorlar. Bunlarla karşılaştırınca son derece konforlu ve ucuz bir yöntem.
Hı hı. Herkesin e, ulaşabileceği bir düzeyde.
Herkesin yapabileceği, zaten bizim e, hasta portföyümüz içerisinde metropol erkekleri ya da işte tamamen magazin insanları yok. Gayet sıradan insanlar var ve bilinçli insanlar var. Araştırarak geliyorlar. Diyor ki ben okudum, bu mantıklı, ben cildime bu yatırımı yapmak istiyorum.
Evet. Peki cildimize bu yatırımı yaptığımız zaman bizi epey bir süre idare edecek ama cilt bakımı çok önemli dediniz. Ne yapmamız gerekiyor? Ee, cildimize hangi noktada nasıl bir bakım uygulayıp nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle de hani kırışıklıklarımızdan on beş dakika içerisinde kurtulduk. Akne, sivilce izlerimiz kalmadı. Hemen yöntemi ben bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Biraz adı da zor aslında. <laughs> Karbondioksit lazer radyo frekans yöntemi. on beş dakika içerisinde cildinizi gençleştiriyor.
Evet.
on beş dakika içerisinde on beş yıl öncesine dönebiliyorsunuz. İşte bu yöntemle. Üstelik sivilce, akne, lekelerden de eser kalmıyor.
Evet, evet. E, radyo frekans ve fraksiyonel karbondioksitin aynı başlıkta atılması çok mühim bir şey. İkisi ayrı başlıklarda atıldığında etki böyle sağlanamıyor ne yazık ki.
Hı hı.
E, cildi iyi bir noktaya getirdikten sonra, düzelttikten sonra bakım aslında nemlendirici, düzgün bir cilt nemlendiricisi ve düzgün güneş korumadan ibaret olmalı.
Evet.
Cildimizi düzgün temizleyip nemlendirip güneşten koruduktan sonra cilde hiçbir şey uygulamaya gerek yok. Çünkü uygulanan o havyar kremleri, anti-agingler, onların hepsi hikaye.
Hı hı.
Burada çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü cildin emilimi bile yüzde iki.
Evet.
Ee, onların hiçbirinin kalıcı bir etkisi söz konusu olamaz. Hatta geçici bir etkisi bile söz konusu olamaz.
Hı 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 hı.
Onlar sadece para harcama ve oyalanma araçları. O yüzden gereksiz kremlerden kaçınılmasını öngörüyorum. Ben e, düzgün, evet, doğal uygulaması çok sade şeyler kullanılmalı.
Doğru uygulamalar tercih edilmeli.
Düzgün nemlendirme, düzgün güneş korumayla cildimizi e, her zaman parlak, genç, diri tutabiliriz.
Evet.
E, ondan sonrası için hani binlerce ürün kullanıp leke giderici ürünler lekeleri gidermezler. E, anti-aging ürünler hiçbir şekilde cildi germezler. Bunlar oyalanma araçlarıdır.
Evet, bizim tercih etmemiz gereken yöntem sizin anlattığınız bu yöntem.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Doktor Nüket Eroğlu'na.
Kesinlikle.